Bu gördüğünüz tank sadece bir oyun aracı değil. İçinde mühendislik, fizik ve ölümcül bir sistem var. Ben de bunu oyunda nasıl yapabiliriz diye düşündüm ama öncelikle biraz bilgi sahibi olmam lazımdı. O yüzden tanklar hakkında biraz araştırma yapmaya başladım. Özellikle çalışma sistemlerinin nasıl olduğu, nasıl hareket ettiği ve nasıl savunma yaptığına dair biraz bilgi toplamaya çalıştım. Neredeyse 60 tonluk bu ağırlığı tekerlere yaymak yerine geniş paletler üzerine yayıyor ve gördüğünüz bu arkadaki dişli motordan aldığı güçle dönerek paleti hareket ettiriyor. Peki neden kavisli bir yapıya sahip? İşte bu kavisli yapı gelen cisimlerin sekerek uzaklaşmasını sağlıyor. Her şey iyi güzel ama biz bu efsane yapıyı oyuna aktarırken biraz zorlanabiliriz. Sonuçta bir mobil oyun ve tamamen fizikler doğru çalışmayabiliyor. Ama ne olursa olsun bu oyunda bunu yapacağız. İşte her şeyin başladığı yer. Bu efsanevi yapıyı yapmaya tekerlerinden başladım. Aslında planlarımda toplam 7 tane teker koymak vardı. Ama nasıl dikkatimden kaçtıysa sadece 6 tane teker koymuşum. Neyse ki bu bizim için bir problem değil. Oyunun bize verdiği tekerleri boyayamadığımız için mecburen işlevsel olmayan ama beyaz renkli bu tekerleri kullanmak zorundayım. Çünkü oyundaki işlevsel olan tekerlerin rengi pek hoşuma gitmedi ve beyazların tanka daha çok yakışacağını düşünüyorum. Öyleyse direkt niye beyaz tekerleri kullanmadığımı soranlar da duyar gibiyim. Çünkü tanka süspansiyon özelliğini eklemek istiyorum. Hem engelleri daha rahat aşar hem de görüntü açısından daha güzel olur. Bu videoyu hem hikayeli anlatmak hem de izleyen herkesin bunu yapabilmesini istediğim için mümkün olduğu kadar kendi tecrübelerimde size aktarmaya çalışacağım. Ve işte karşınızda tankımızın görünen ilk kısmı. Şimdi sıra geldi önde ve arkada bulunan biraz daha yükseltilmiş tekerlere. Öne ve arkaya bir tane teker koyduktan sonra arkadaki tekeri dişli sistemi yapmaya çalıştım. Bunu yaparken nasıl devam ettireceğime dair en ufak bir fikrim yoktu ama kervan yolda düzülür diyerek bir kere denemeye karar verdim. Oyuna geçirirken diğer kullanıcılar da oyunda nasıl tanklar yapmış diye biraz atölyeden de fikirler aldım. Herkes aynı ve doğru olan fikri düşünmüştü. Palet sistemini yapabileceğimiz en güzel sistem buydu. Oyundaki metalleri küçük parçalar haline getirdim. Bu metal parçaları ne kadar küçültürsek tankımızın yol tutma ve pürüzsüz hareket kabiliyeti o kadar artıyor. Tabii ki oyun mekanikleri bazı sorunlar çıkartacak ama halen de artıları eksilerine göre daha fazla. Şimdi bu gördüğünüz minicik parçalarla kocaman tankımızın etrafını döneceğiz. Her koyduğumuz küçük bir metal parçasında ilerlemiyormuşuz gibi gelebilir ama sürecin tamamına baktığımızda ortaya kocaman bir tank çıkacak. En güzel yanı da bunu indirmediniz veya başkası yapmadı. Bunu siz kendi emeğinizle yaptınız. Bunun tadı daha bir başka.
Burada tankın %50'sini bitirdim ve artık geri kalanının daha kolay olacağını düşünüyordum. Çünkü kopyalayıp yapıştırabilirdim. Gerçekten de tahmin ettiğim gibi kopyalayıp yapıştırdım. Artık neredeyse sona doğru yaklaşmıştık ama bunun doğru çalışıp çalışmadığını görmemiz için birazcık daha süre vardı. Eksik parçaları da tamamlamaya başladım. Bu kısmı yaptıktan sonra geriye gerçekten de hiçbir şey kalmıyor. Çünkü asıl ana kısmı burası. Birazdan başıma geleceklerden habersiz hevesli hevesli yapmaya devam ediyordum. Tam da burada ileride düşünürüz diye yaptığım çark sistemini gördüm. İşlevsel olarak kullanamayacağımız kesindi ama en azından görsel olarak kalırsa güzel bir şekilde durur diye düşündüm. Bu yüzden şimdilik bu çark sistemine dokunmadan paleti yapmaya devam ettim. Son bağlantıları ekledikten sonra da sıra geldi tekerleri birbirine hizalamaya. Bu sayede tankımız yere paralel ve dümdüz olacak. Gördüğünüz gibi tüm sistem mekanikleri fizik ve matematikten ibaret. Bu gördüğünüz metali de dümdüz yerleştirdikten sonra geldi sıra tekerleri sabitlemeye. En arkadakini ve en öndekini dönebilmesi için bu gördüğünüz eklem bağlantıyla bağladım. Tekerleri de sağlam bağladıktan sonra sıra geldi artık paleti denemeye. Maalesef ki ilk denememiz düşündüğümüz gibi başarılı olmadı. Ama pes etmeyip nerede hata yaptığımızı düşünmeye başladım ve metal parçaları biraz daha birbirine yaklaştırmaya, aynı zamanda kopyalamak yerine tek tek yapmaya karar verdim. Hadi şimdi daha düzgün tekrar deneyelim. Önceki başarısız paletin atıklarını temizlerken fark ettim ki bazı süspansiyonlar doğru çalışmıyor. Bunları da tespit edip düzelttikten sonra palet yapımına tekrardan başladım. Ve işte palet sistemini bitirdim. Ama oyunu başlattığım zaman şurada ufak bir hatanın olduğunu gördüm. Neyse ki büyük bir problem değil ve hemen düzeltmeye koyuldum. Oraya fazladan bir parça daha koyulması lazımdı ve bir parçayı daha koyup bağlantılarını tamamladım. Tankın en uğraştırıcı yeri neredeyse bitmek üzereydi. İşte bu da size test aşaması. Başarıyla palet sistemi çalışıyor. Ama gördüğünüz gibi biraz eksikleri var. Merak etmeyin, bu problemi de çözeceğiz. Ve artık tankımızın dış görünüşü de hazır. Kavisli görünümünü verdikten sonra da sıra geldi namlusunu yapmaya. Bu videoda tankın aksesuarından çok yapım mekaniğine odaklandığımız için aksesuarına çok fazla önem vermeyeceğiz. Ama eğer ki isterseniz diğer videolarda bunu da süsleyebiliriz. İlk başta top atma mekanizmasını da kendim yapmayı düşündüm. Ama bunu şimdilik rafa kaldırıp sonraki aşamalara attım. Top sistemi şimdilik basit bir sistem olacak. Biraz süsledikten sonra artık tankın dış görünüşüyle işimiz bitti ve bu şekilde gözüküyor. Denemek için tekerlere güç verdim ve gördüm ki palette baya bir fazlalık var. O yüzden ben de paletteki fazlalıkları almak için işe koyuldum ve paletteki fazlalığı çok güzel almıştık. Her şey tamam derken maalesef bir yerde bir kopukluk varmış. Hemen onu da düzelttim. Şimdi çok daha güzel gözüküyor. Arkadaki çark sistemini yapamayacağımız için mecburen hareket sistemini tekerlerden yapacağız. Sürüş testini de yaptıktan sonra fark ettim ki tank olması gerekenden fazla hızlı. Sonuçta neredeyse 60 tonluk bir makineden bahsediyoruz ve bu kadar <laughs> hızlı olması biraz gerçek dışı. Önce 1000'e düşerttim. Yaptığım sürüş testinde bunun da hala biraz hızlı olduğunu görünce bu sefer 1000 olan torku da 500'e düşerttim.
Düzelteyim derken yanlışlıkla silince maalesef save almadım. Bu tüm emekler boşa gitti. Tekrar uğraşıp sonunda tankı eski haline geri getirdim ve şimdi tankımızın gücünü test etme zamanı. 500 torkla maalesef burayı geçemedi ve ben de torkları tekrar arttırmaya karar verdim. Deneme amacıyla sadece ileri giden tekerleri 5000 tork yaptım ve gerçekten de güzel bir performans gösterdi. Sonra hepsini 5000 tork yapmaya çalışıyordum ki maalesef tekrardan save almadım ve yanlışlıkla sildiğim için tüm emekler tekrar boşa gitti. Tekrardan aynı şeyleri yaptım ve sonunda tankı eski haline getirdim ve bu sefer ağırlık ekleyerek denemeye karar verdim. Ağırlık da gerçekten işe yarıyordu ama şimdilik çok fazla bir artısı olmadığı için bunu sonraki bir plana attım. Top atma sisteminde şimdilik basitçe bir tane roket atar koyarak çözdüm ve gerçekten de etkili olarak işe yarıyordu. Şimdi bunu gerçek engellere sokmadan önce oyunun kendi tepe haritasında denemeye karar verdim. Engelleri o kadar güzel çıkıyordu ki gerçekten gururlandım. Kendi yaptığım bir şeyin böyle güzel çalışması beni mutlu etti. Aynı zamanda yokuşta geri geri de çok güzel çıkıyordu. Sudan da çok güzel geçince tamam artık bu olmuş dedim. Oyundaki yokuşlar yetmeyince ben de kendim yokuş ekledim. Gitgide arttırdığım yokuşlar da gayet güzel bir şekilde tırmanmaya başladı. Yokuşun ortasında gazı bırakıp tekrar hareket ettiğimizde hem frenin hem de kalkışının çok güzel olduğunu gördüm. Ve sıra geldi gerçek arazi koşullarına göre karşılaştırmaya. Gerçekten de tank çok güzel bir performans sergiliyordu ve çok hoşuma gitti. Bütün bir uğraşın sonucunda böyle bir şeye kavuşmak gerçekten de çok güzel bir şey. Buna versiyon 1 demek istiyorum. Çünkü diğer versiyonlarında bunu çok daha güçlü bir makine haline getirmek için uğraşacağım. Artık bu videoyu izleyenler de tanklar hakkında birazcık bilgiye sahip. Eğer siz de böyle canavar tankınızı yaparsanız muhakkak beni etiketleyin. Gerçekten sizden de nasıl fikirler çıkacak çok merak ediyorum. Bu tankı geliştirmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.